Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDay'de Emre Kırcan. Canlı, dinamik ve enerjik bir şekilde karşınızdayım. Uykumu çünkü çok iyi aldım. Burada minik bir bebek var. Minik bebek oyuncaklarıyla oynuyor. Biri direkt saldırı değil, işkence ediliyoruz. Tamam. Belki kılıç kullandığım kolum sertleşiyordur. O ne demek la? Neyse. Herkes antrenmanlarını yaparken biz yavaştan yavaştan yeni haritaya doğru gidiyoruz. Yeni haritaya hangisiyle gideceğiz biliyor musunuz? Tabii ki tahmin ettiğiniz kişiyle.
The darkness threatened to overwhelm them, but they needed to unshackle the last spirit as soon as possible.
Büyücüyle giriyoruz. Büyücü küçük kızımızla. Şu bıçak atan çocukla bir daha oynamak daha istemiyorum. Çok sıkılıyorum onunla oynadığımda.
Free of his earthly shackles, Ane Sarava still remained a prisoner of his own creation.
Şun, aa şunu bayağıdır oynamıyoruz.
Area thirty, his workshop, and Jin's birthplace.
Dur şunu geliştirelim biraz. T P geliştirme de aldık yani. Şey, e, daha hızlı level atlayacak karakterlerimiz. Şuna biraz etrafı pışık pışık pırşink yapalım. Pırşink. Harika. Lan. Güzel. Paraları toplayalım. Paraları toplayalım gari. Gari de gari. Paraları toplayalım gari. Güzel. Cansın kız. Oo, bunlar çok zor. Ha, bir dakika. L shift niye yapamıyoruz? Oo, bu beni çok dövüyor. Abi bu çok dövüyor. Ve çekiyor, kendine çekiyor bu. Allah Allah. Ya. Ya kim atıyor oğlum bunları? Kim atıyor la bunları? Oha, bunu sınırsız, bunu sınırsız yapabiliyoruz lan. Çok iyi.
Şu left shift'i sürekli yapabiliyor olmak güzel. Onun dışında şimdi pek bir güzel bir yanı yok bunun. Allah. Abi bununla oynamak zor ya. Level düşük ya ondan galiba. Aa bu ne lan? Allah. Hayır, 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 hayır. Uf. Zor oldu be. Hop. Bir bakalım ne geliştirebiliyoruz. Bu ne? Ee, röp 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 yüzde iki yüz hasar. Hmm. Hmm, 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 hmm. Bu ne? Bu düz, düz vuruş değil, hayır. Bu ne? Space değil. Herhalde en mantıklısı bu gibi. Ops, yanlış yaptık. Niye olmuyor abi? Ha, üç istiyor. Left shift'i geliştirmek istemiyorum. Çevik odak yavaşlamış düşmana ekstra hasar vermesi. Bu daha güzel. Aa, bunu da yapamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Ne kadar güzel. Yapalım bari. Ya hiçbir şey yapamıyoruz. Güzel. Abi beni dövüyor bunlar. Yok abi bunlarla dövüşmek çok zor ya. Daha doğrusu bu karakterle dövüşmek çok zor. Aman bununla uğraşmayacağım. Canım sıkıldı. Bu karakterle de adam dövemiyorum artık. Yok abi bu tamam yüksek hasar vuruyor ama çok şey yapıyoruz. Ya okçu kızdan sonra hiçbir şey eskisi gibi keyifli gelmiyor. Neyse buna para toplayıp ölürüz. En iyisi olur. Çık çık.
Şimdi uzaktan ateş edenler bu karaktere yaklaşması gerekmediği için uzun menziller. Yanlış tarafa atlıyoruz ama. Özellikle böyle şey yüksek olan, zırhı yüksek olan karakter. Of! Çok sıkıntılı. Oha. Canımız gitti abi. Öldük biz. Büyücü kızla gidecektik ya. Niye bununla geldik ki? Neyse, level atladık. Hayır, yanlış yere. Öldük öldük. Oh, sonunda. Burada yol yok. Ne kadar para kazandık? iki bin yedi yüz. İyi, fena değil, bir şeyleri geliştiririz. Hayır. Hayda. Çok güzel. Sonra da bir level daha atladık. Şimdi bu level'da şu geldi. Bu ne? Aile üyeleri Apa'nın kalkan ürünlerini kazandı. Güzel. Bu ne? Glif aynı zamanda onu iyileştirir. Shift'e basınca. İyileştirmenin yüzde iki buçuk. Aa, ilginçmiş. Basınca durumu girdikten sonra Apa'nın enerjisi dolar ve soğuma süresi sıfırlanır. Bunu istiyorum. İyileştirme güzel. Şimdi shift de yapıyoruz değil mi? Oha! Yuh! Abi full iyileştirdim. Çok iyi. He, bu da öldürdükçe artıyor. İyi, bir şey geldi. Yıldırım hasar veriyormuşuz vurduğumuz adamlara. Ya biraz daha yüksek hasar veriyoruz diyebiliriz.
Ya. Abim yüksek hasar vuruyorum da. Biraz daha yüksek artması lazım ya. Bu level, bunun biraz daha düşük level'da olsaymış daha iyiymiş. Allah. Bunlar da çok güçlü düşmanlar değil ama bayağı sıkıntı yaratabiliyorlar. Şaka maka birinci bölüm bitirmeyi başardık. Kötü mötü dedik ama yani biraz iş gördük. Bu neymiş? Geçici süre görünmez yapar. Aman hiç özelliği olmayan dandik bir şey verdi bize. Yani diğer haritada öleceğiz demektir bu. Değil mi? Bu sesler ne kardeş? Kardeş. Hop. Güzel. Güzel. Çok az iyileştirme yapıyor ya. Biraz daha fazla olsaymış iyiymiş. Oo, öldürdüler beni. Tamam. Öldük gibi bir şey. Allah. Öldük. Hayır.
Amma öldük be. Amma öldük be. Biraz iyileştirme aldık. Olsun. Biraz aldık yani. Hani o kötü oldu. Güzel. Abi sevmedim ben bu vallahi. Sevmiyorum bu hero'yu artık. Heh, level atladık. Güzel. Bu level atlama olayı iyi. Bu ne? Sağlık kürelerini aynı zamanda ayarının küçük bir kalkan verir. Şunu arttırmak istiyorum ya. Neyse bunu arttıracağız. Yapacak bir şey yok. O da güzel. Parayı iyi alıyoruz ama ha. Buradan gitmiyoruz. Buradan gitmiyoruz. Burada hiçbir şey yok. Boş boş boş. Şunu aldık mı? Almışız. Şurada bir şey daha vardı. Onu alacaktık. Evet. elli beş altın. Hayır. Vurma pampa. Bu nedir?
Like frozen lightning, the relic waited to be put to use by the hero.
Üf. O da güzel. Bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi. Hadi, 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 hadi. Aa, zarar da veriyor. Ha, hem zarar veriyor hem can arttırıyor. O da güzelmiş. Bu olay iyi. Hoşuma gitti. Allah. Oho, bu güzeldi.
O da güzel. Allah. Öldük. Ah. Abi bu yakın dövüş de değil, uzakta değil, defans da yapamıyor. Hiçbir şey yapamıyor. Çok gariban bir hero. Ne oldu?
All that effort for naught. There was no water.
Aa, suyumuz bitti.
They desperately needed an alternative.
Bir an önce üçüncü ruhu çağırmamız lazım. Hadi bakalım.
No one seemed able to make a decision, and Mary was almost at her wit's end.
Anam anam çocuğa bak, sevimliliğe bak.
Help, though, sometimes hides in places that you do not expect.
Aferin minnoş. Minnoş'u gördünüz mü? Su çıkardı. Öyle bir su çıkarmasını beklemiyorduk ama çıkardı yani. Aferin minnoşuma. Evet. Biraz daha güçlü hissediyormuşuz. Sebebini anlamış değilim ama güçlü hissediyormuşuz. Hmm, hasarımızı birazcık arttırabiliyoruz. Birazcık bile olsa arttırmak iyidir. Canımızı birazcık arttırma ihtimalimiz varmış. Kritiklerimiz varmış ama biz hasar arttırdık ve bir daha deneyeceğiz. Fakat arkadaşlar videomu burada bitiriyorum. Bir sonraki video başka bir hero ile denemiş olacağız. Bay bay.